ये हौसलों की उड़ान है।
Hayır.
Öğrenciler, resim yarışması bittikten sonra yarışımız başlayacaktır. Kalan vaktinizde ısınmayı unutmayın, tamam mı? Herkes iyi hazırlansın. Hepiniz iyi sonuçlar çıkarın, tamam mı?
Evet efendim.
Burada bir sürü renk kullandım. Neden hala mutlu değilsin? Başka ne yapabilirim?
Horozun ayağının bağlı olduğunu gördüm. Ben de onu serbest bıraktım. Kimsenin tutsak olduğunu görmeye dayanamam.
Şimdi anlıyorum.
हवा के झोंके हैं ख्वाबों की उड़ानें आंखों में, मुट्ठी में हवा के झोंके हैं ख्वाबों की उड़ानें आंखों में, चुटकी में उजाले बांधे हैं खुशबू के ठिकाने बाहों में, पर लगे यूं सपनों के कदमों तले।
Mutlu olabilirsin. Sana istediğin her şeyi verdim. Özgürlük.
Chakor, neyin var, neden ısınmıyorsun?
Her şeyi yapacağım Arjun öğretmenim. Sadece Aditya ve ailemi bir kere görmeme izin verin. O kadar hızlı koşacağım ki küçüklerinizi yutacaksınız.
Ailen neden hala gelmedi bilmiyorum. Ama sakın unutma Chakor. Okulda ya da hayatta sadece tek bir şansın vardır.
Al bakalım Chakor. Aha. Sana sıcak ekmek getirdim.
Ama anne bunlar senin payın. Sen ye.
Ne olmuş? Sen aç değil misin? Ben yeterince yedim. Hatta şiştim bile. Onları sen ye. Tamam mı?
Tamam. Anne sen de biraz yesene.
Hayır canım. Hepsini sen ye.
Anne, camı kapatır mısın? Işık rahatsız ediyor.
Hayatım boyunca tek bir şey bildim. Başına ne gelirse kaderdir. Karanlıkta bir mum bile güneşten daha parlaktır. Kendine acıyarak, karamsar bir şekilde oturmak hiçbir şeyi çözmez. Bir şey yap oğlum. Düşün. Yoksa kafan omuzlarında niye duruyor ki? Hadi kızım, kalk. Her şeyi tekrar olduğu gibi devam ettirmek zorundayız. Kalk hadi. Tanrı dualarımızı kabul ederse yakında tekrar eşyamızı toplayıp buradan gitme şansımız olacaktır. Hadi kızım, kalk.
Anne, bunu tarladaki çuvaldan almıştım. Çakorum için dikmiştim. O soğukta giyer diye dikmiştim. <laughs> Lucknow soğuktur diye düşündüm. O yüzden üşüdüğünde giyer dedim. Bununla ne yapacağım ben şimdi anne? <laughs> Ne yapacağım şimdi ben? <laughs>
Bu bilyeler, bunların hepsi birer çöp, anladın mı? Bunları mı götüreceksin? Bunlarla mı buradan kaçacaktık Kasturi, söylesene. Biz en baştan hatalıydık. En başından şanssızdık.
Gel, otur. Otur. Bulaşıkları temizle. Geri döndüğümde her birini parlıyorken göreceğim. Anladın mı? Ha? Başla.
Bunlar çok büyük. Benim ellerim çok küçük. Bunları nasıl temizleyeceğim?
Böyle masum sözlerle beni kandıramazsın, anladın mı? Hadi başla. Temizle. Hadi. Hadi.
Şimdi mutlu musun ha? Mutlu musun? Şimdi otur bilyelerle oyna, tamam mı? Bende akıl yok ki seni dinledim, sana inandım. Akıl yok bende, akılsızım, akılsızım, akılsızım.
Delirdin mi sen? O eline geçen her fırsatta bu aileyi koruyor. Sense ona bağırıyorsun. Biraz utanman olsun. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Kafamı boşaltacağım. Burada kalırsam kafayı yiyeceğim.
Çakorum.
Ayakkabısız mı koşacaksın?
Çocuklar, resimlerinizi bitirmek için size tanıdığımız vakit doldu. Unutmadan 12 yaş altı kız koşusu şu anda başlıyor çocuklar. En iyi resim koşu bittikten sonra açıklanacak. Bu yüzden yarışmanın bitmesini beklememiz gerekiyor, tamam mı?
Evet öğretmenim.
Hadi gidin ve arkadaşlarınızı destekleyin.
Yay! Chakor! Aditya, Chakor'un bir şeyi mi var?
Ailesi henüz gelmediği için Chakor'un aklı onlarda kaldı. Ve bilmiyorum ama benim ailem de henüz gelmedi.
Ben de annem nereye gitti bilmiyorum ama gelecektir. Chakor'unkiler de birazdan gelirler.
Malikaneye geri dönmek zorunda. Çünkü ailesi onu Bay Baya'ya satmış.
Kızım, bana güveniyor musun? Sana aileni buraya getireceğime söz veriyorum kızım, tamam mı? Ve tutacağım da.
İş var. Chakor'u kurtarman için yardım edeceğim sana. Chakor'un babası borcu için onu sattı. Bu mücevherler bunu karşılar. Babasının borcunu bu şekilde ödeyebiliriz. O canavara verirsin. Chakor'u özgür bırakırız. Chakor'un özgürlüğünün bedeli senin hayatın olamaz. İş var. İş var. İş var. Yazarak konuşmak istiyor galiba. Kaleminiz var mı?
Senin suçun değil Abha. Yozlaşmayı daha da yozlaşarak çözen bir sistemde büyüdük. Bir insanı satmak bize yakışmıyor. Bu asla bizim yapmayacağımız bir şey. Biz böyle öğrenmedik. Bir köleyi özgür bırakmak için bu parayı ödemek, bu haince davranışı onaylamak demek olur. Ve hayır Abha, bu olmaz. Bu bir düşünce savaşıdır. Bu savaş insanların düşüncesini değiştirerek kazanılır. Sadece Chakor için değil, bütün çocukların özgürlüğü için savaşmak zorundayız. Bay Baya ve daha birçoğu yüzünden hayatını kaybedenler için. Lütfen git. Burada üzülüp beklemektense Chakor'un yarışına gidip ona destek olman daha iyi. Git Abha. Chakor'un ailesi gelemeyecek. Chakor kazanmak zorunda.
Git Abha. Milyonlarca köle çocuk için kazanmak zorunda. Chakor'un galibiyeti o bir sürü çocuk için bir umut demektir.
Hazır ol!
Hadi, yapabilirsiniz.
Hadi Chakor koş!
Hadi Çakor, koş!
Koş Chakor, koş hadi, daha hızlı koş.
Koş Çakor, hadi daha hızlı koş!
Yapabilirsin hadi.
Hadi hızlan!
Hadi Chakor, koş.
Hadi Çakor, koş! Koş Çakor, hadi daha hızlı koş!
Daha hızlı koş, hadi.
Aditya, ailesi geldi mi?
Hayır öğretmenim, gelmedi.
Bütün çabalarımız boşa gidecek. Hadi Chakor koş!
Anne? Annem burada ama Chakor'un ailesi nerede o zaman?
Chakor!
Neden duruyor? Chakor neden duruyorsun?
İmli'nin bebeği. Bu demek oluyor ki onlar buradalar.
Chakor neden durdu? Yoksa pes mi etti?
Hayır, Chakor asla pes etmez.
Evet, evet Chakor. Hadi, hadi.
Daha hızlı Chakor! Daha hızlı koş!
İşte böyle. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.